Okuyorum. Dünya Resimleri Çağı, Volkswagen'de yer alıyor. Die Zeit des Weltbildes, bin dokuz yüz otuz sekiz. bin dokuz yüz otuz sekizde Fransa'da Jean-Paul Sartre Bulantıyı yazmakta. <laughs> O zaman hangi dostlarınız eş zamanlı olarak ne yapıyor bunu bilmelisiniz. bin dokuz yüz otuz sekiz. bin dokuz yüz otuz sekizde de bizde de büyük bir kayıp yaşandı değil mi? Resim sözcüğünde öncelikle bir şeyin kopyası düşünülür. Platon örneğin böyle düşünmüştü. Realist sanatın temeliydi bu. Buna göre dünya resmi bütün var olanların resmi gibi bir şey. Oysa dünya resmi daha çok şey demek. Bizim için normatif, bağlayıcı olduğu biçimiyle bütünlüğünde var olanları anlarız. Resim burada bir taklit, imitasyon, öykünme, mimesis ya da mim anlamına gelmez. Daha çok kendini resme koymak günlük ifadesindeki anlamdadır. Düz anlamda. Burada söylenmek istenen şu, var olan resimde bizim onunla ilişkimizdeki gibi önümüzde durur. Modern öznenin zihninde durur dünya. Onun tasarımlamasıdır ya da onun zihninde hayal gücünde oluşan bir imajdır. Bir şeyden haberdar olmak, eğer bunu modomot çevirirsek, kendini resme koymak. Yani bir şeyden haberiniz varsa kendinizi o resme koymuşsunuzdur. Aynı şeydir felsefi anlamda. Birinin var olanı onunla ilişkisindeki gibi, onunla birlikte duracak gibi önünde bir yere koyması, var olanı bu yolla sağlama bağlayarak kendi önünde tutmasıdır. Bir imaj görürsünüz, imajı gördüğünüz anda o manzaranın içine kendinizi koymuşsunuzdur. O nedenle dikkat edin, sanat tehlikelidir.